Şimdi Anayasanın on yedinci ve on dokuzuncu maddesini okuyorum ve yorumluyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Madde on yedi. Herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Tıbbi zorunluluklar ve kanunda yazılı haller dışında kişinin vücut bütünlüğüne dokunulamaz. Rızası olmadan bilimsel ve tıbbi deneylere tabi tutulamaz. Kimseye işkence ve eziyet yapılamaz. Kimse insan has, haysiyetine bağdaşmayan bir cezaya veya muameleye tabi tutulamaz. Meşru müdafaa hali yakalama ve tutuklama kararlarının yerine getirilmesi, bir tutuklu veya hükümlünün kaçmasının önlenmesi, bir ayaklanma veya isyanın bastırılması veya olağanüstü hallerde yetkili merciğin verdiği emirlerin uygulanması sırasında silah kullanılmasına kanunun cevaz, müsaade edip izin verdiği, verdiği zorunlu durumlarda meydana gelen öldürme fiilleri birinci fıkra hükmü dışındadır. Madde on dokuz. Herkes e, fıkrı dışındadır. Şekil ve şartları kanunla düzenlemek üzerine yükümlülük ve tutukluluk sürelerinin içindeki çalıştırmalar, olağanüstü haller, vatandaşlar istenecek hizmetler. Bunlar madde on sekiz. Ben madde on dokuza geçiyorum. on yediyi bitirdim. Herkes kişi hürriyeti ve güvenliğine sahiptir. Şekil ve şartlara kanunda gösterilen mahkemelerce verilmiş hürriyetleri kısıtlayıcı cezaların ve güvenlik tedbirlerinin yerine getirilmesi bir mahkeme kararının veya kanunda öngörülen bir yükümlülüğün gereği olarak ilgilinin yakalanması veya tutuklanması, bir küçüğün gözetim altına ıslahı ve yetkili merci önüne çıkarılması için verilen bir kararın yerine getirilmesi, toplum için tehlike teşkil eden bir akıl hastası, uyuşturucu madde veya alkol tutkunu, bir serseri veya hastalık yayabilecek bir kişinin bir müs-, müessesede tedavi, eğitim veya ıslahı için kanunda belirtilen esaslara uygun olarak alınan tedbirin yerine getirilmesi usulüne aykırı şekilde ülkeye girmek isteyen veya giren ve ya da hakkında sınır dışı etme yahut geri verme kararı verilen bir kişinin yakalanması veya tutuklanması halleri dışında kimse hürriyetten yoksun bırakılamaz. Suçluluğu hakkında kuvvetli belirti bulunan kişiler diye devam ediyor. Şimdi bu, bu konunun öznesi, bu iki maddenin öznesinde ne var? Diyor ki bak, kişinin diyor suçlu olmasını ve suçlu sabitlerle e, ortaya çıkması ve veya suçüstü yakalanmasıyla yargılanması açık. Deli, akıl hastası, uyuşturucu bağımlısı vesaire.
Gözetim altına alamazsın. Ha, mahkum edemezsin. Bu anayasaya aykırıdır diyor. Peki bunu mahkemeler niye uygulamıyor? Çünkü anayasa dışında. Anayasayı ben koymadım. Tayyip Erdoğan, Deccal Tayyip'le Şeytan Bahçeli, Doğu ve Batı kendi kurduğu ve kendi kurduğu anayasaya uymuyor. Bakın gazilik konusunda da söylüyor. Diyor ki keyfe keder davayı uzatamazsın. Deliller ışığında vereceksin. Hislerinden değil. Bunu da uygulamıyor. Vasi davasını da uygulamıyor. Uygulamadığınız anayasayı neden çıkarıyorsunuz? Neden koyuyorsunuz? Neden beni mağdur ediyorsunuz, milleti mağdur ediyorsunuz? Hesap vermekle yükümlüsünüz. Zorunlusunuz. Keyfe keder değil.